Coşkumuza, heyecanımıza, bu yeniden başlama, yeniden diriliş, yeniden İstanbul sevdasına ortak olmaya davet ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sözü İstanbul Büyükşehir adayımız, İstanbul Milletvekilimiz, yaklaşık yetmiş gündür karış karış, sokak sokak, hane hane İstanbul'u ziyaret eden, büyük bir heyecanla koşan, koşturan ve inşallah otuz bir Mart akşamı da İstanbullu hemşerilerimiz teveccüh gösterirse Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Saraçhane'ye uğurlayacağımız değerli Büyükşehir Belediye Başkanı adayımıza takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, ben de kıymetli başkanlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Değerli basın mensuplarımız, sevgili İstanbullular, öncelikle hepinizi bu güzel günde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ve bizi izleyen tüm vatandaşlarımıza, kardeşlerimizin Ramazan'ı şerifini tekrar tebrik ediyorum. Kıymetli başkanımın da ifade ettiği gibi yetmiş altı gündür sahadayız. Yeniden İstanbul diyerek, sadece İstanbul diyerek milletimizle, esnafımızla, vatandaşımızla kucaklaşıyoruz ve inşallah otuz bir Mart'ta kazanacağımız zafer öncesi yarın Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle, buradaki tüm ilçe belediye başkanlarımızla, Cumhur İttifakımızla birlikte Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde olacağız. Ve otuz bir Mart'ın aslında provasını yapacağımız, burada hep birlikte o coşkuyu, o birliği, o beraberliği yaşayacağımız kutlu bir güne hazırlanıyoruz. Heyecanlıyız. Çünkü artık görevi devralmamıza yedi gün, sekiz gün kaldı. Yarın da saymazsak eğer bugünü. Ve vatandaşımız sabırsız. Gittiğimiz her yerde kardeşlerimiz artık bu değişimin bir an önce olmasını istiyorlar. Yarın buraya bayraklarıyla, çocuklarıyla vatandaşımız bir bayram havasında buraya gelecek ve bu coşkuyu da aslında hep birlikte yaşayacağız. Hep birlikte burada bu şehre, kutlu şehre sahip çıkacağız. Şehrimizin geleceğine sahip çıkacağız. Çünkü bu şehri hep anlatıyoruz. Bize bırakılmış bir emanet olarak görüyoruz. Bu emanete gözümüz gibi sahip çıkacağımızı, burada meselenin işte İstanbul olduğunu, İstanbul'un geleceği olduğunu e, net bir şekilde ifade etmeye çalışıyoruz ve Meydanlarda da söylediğimiz, burada da ifade edeceğimiz aslında İstanbul'umuzun geleceği olacaktır. Çünkü bu şehir değerli arkadaşlar e, gerçekten şu süreçte çok yoruldu, çok bunaldı ve baktığınızda artık burada yaşamanın çile haline geldiği, deprem korkusunun her geçen gün arttığı, vatandaşlarımızın burada yaşarken huzursuzluğunun ve güvensizliğinin arttığı bir e, ortamla karşı karşıyayız. E, ilgisizlikten yorulmuş, sevgisizlikten yorulmuş bir İstanbul var ve bu ilgiyi, bu sevgiyi yeniden kazanmak istiyor. İstanbul gerçekten bu manada biraz Ayasofya, biraz Süleymaniye, biraz Sinan, biraz aslında burada yaşayan tüm medeniyetlerimizin, buradaki tüm kardeşlerimizin sevgiyle, hoşgörüyle yaşadığı ve bu manada hepimizin mutlu olduğu bir şehrimizdi. Biz o mutluluğu istiyoruz, bu huzuru istiyoruz ve o huzuru da inşallah otuz bir Mart akşamı tüm İstanbullularla birlikte yeniden tesis edeceğiz. Ve İstanbul'un o özlediği hizmetlere, AK Parti ile aslında burada başlamış o sosyal belediyecilik hikayesine İstanbullu kardeşlerimizi yeniden kavuşturacağız. Yeniden burada orada, oradaki vatandaşımızın beklediği hizmetleri yapacak adımları atacağız ve kıymetli başkanımın da ifade ettiği gibi teşkilatlarımızla birlikte yetmiş altı gündür tüm vekillerimiz, belediye başkanlarımız sahada bizim hayallerimizi anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz ve inşallah yarın da Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle saat on dörtte burada bu coşkuyu hep birlikte yaşayacağız ve aslında otuz bir Mart akşamı Saraçhane'de yapacağımız bayramın bir program provası olacak. Biz buraya tüm kardeşlerimizi davet ediyoruz bu coşkuya. Tüm İstanbul'u davet ediyoruz. Hangi partiden olursa olsun e, burada hep birlikte bu coşkuyu yaşayalım istiyoruz. Çünkü bu İstanbul coşkusu olacak. Çünkü bu buradaki birlik, beraberlik İstanbul'un geleceği adına karar vereceğimiz sürecin sevinci olacak. Dolayısıyla bu sevinçte biz herkesi bu yolda yürümeye davet ediyoruz. Herkesi bu sevince ortak olmaya davet ediyoruz. Ve inşallah yarın da tüm Türkiye'nin kalbinin burada atacağı, tüm İstanbul'un kalbinin burada Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde atacağı buluşmada biz de yine o birliği, o çağrıyı yapacağız ve otuz bir Mart'a o giden yolda sağlam adımlarla, sağlam adamlarla inşallah otuz bir Mart bayramını yaşayacağız diyorum. Ben bu süreçte geride bıraktığımız bu yetmiş altı günde gerçekten gittiğim her yerde bana evladı gibi sarılan İstanbullu hemşerilerime, kardeşlerime, teşkilatlarımıza, yani Kolay değil değerli arkadaşlar. yetmiş altı gündür sahadasınız, çalışıyorsunuz. E, ailenizden daha çok işte bu arkadaşlarımızla, teşkilatlarımızla vakit geçiriyoruz. E, ve fedakarca bir çalışma yaptılar. Hala yapıyorlar. Son güne kadar yapacağız. AK Parti daire, bayrağını, Cumhur İttifakı bayrağını sonuna kadar şerefle dalgalandırmaya devam edeceğiz. Çünkü bu kutlu bir dava. Bu kutlu dava bizim geleceğimizin davası. O yüzden buradaki tüm arkadaşlarıma, tüm teşkilat mensubu kardeşlerimize ve en önemli teşekkürü de aslında İstanbullulara yapmak istiyorum. Ee, bu heyecanla yetmiş altı gündür yağmurda, karda hakikaten o heyecanımıza ortak olup beni de bir evlatları, bir kardeşleri gibi gördükleri için onlara çok teşekkür ediyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte siz de bizi hiç yalnız bırakmadınız ve inşallah yarın kutlu bir zaferin başlangıcını hep birlikte yapacağız diyorum. Tekrar hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Soru alacak mıyız? Ha, yok.
Varsa.
Sorabilirsiniz. Buyurun. <laughs> Değerli arkadaşlar, biz Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak ülkenin her yatırımına ÇED raporu, büyüklük ölçeğinde baktığınızda büyük olan bütün projelere ÇED raporu veririz. Yani siz bir şey bulamadığınız için, illa bir şey bulmak üzere çalışma yaptığınız için ne arasanız nafile bulamayacaksınız. Bizim alnımız ak değerli arkadaşlar, malımız, mülkümüz, her şeyimiz ortada. Bu ülkede dokuz sene genel müdürlük yapmış, beş sene Çevre Şehircilik Bakanlığı yapmış, milyarlarca liralık ihaleleri yapmış ve alnımızın akıyla milletimize verdiğimiz sözleri tutmuş bir kardeşinizim. Ve bugün de İstanbul'da Cumhur İttifakı adayıyım. Bu gururla bu hizmetleri yapacağım. Bu gururla inşallah bir Nisan'da vatandaşımızın, İstanbul'umuzun hakkını, hukukunu koruyacağım. İstanbul'un parasını İstanbul'a harcayacağım. İstanbul'un kaynaklarını kendi geleceğim için harcamayacağım. İstanbul'un kaynaklarını israfı bitirdik deyip tabelalara beş yüz milyon lira harcayarak harcamayacağım. İstanbul'un kaynaklarını balya balya fotoğraflarla, orada görüntülerle İstanbullulara bu üzüntüleri yaşatmayacağım. Dolayısıyla malımız, mülkümüz, her şeyimizle İstanbul'a hizmet edeceğiz değerli arkadaşlar.